Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> PKXD'de oynayacağız. Arkadaşlar oyunumuz bu. Bugün bu oyunumuzu oynayacağız. Hemen oyunumuza giriş yapalım. Ben çok heyecanlıyım. Arkadaşlar siz de heyecanlı mısınız? Evet arkadaşlar oyuna giriş yapacağız birazdan. Oh. Bakın bu benim. Evet arkadaşlar oyunumuz. Bakın, yılbaşı oyunu daha iyiydi. Bakın şimdi ne olmuş oyuna. Şuradan hemen aracımı alayım. Sürüyorum arkadaşlar. <clears throat> Böyle benim karnım adamım var. Pek fazla param yok. Yani arkadaşlar böyle. Şöyle yürü. Ben nereye gidiyorum diye sorarsanız çok güzel bir yere gidiyorum. Arkadaşlar İsterseniz size orayı gösterebilirim. Bakın gideceğim. Burası neresi? Allah Allah. Bakalım nereye geldik? Nereye geldik? Bekliyoruz. Arkadaşlar ben bu dünyayı hiç sevmedim. Siz sevdiniz mi? Ben hiç sevmedim. Arkadaşlar ben hatta bundan soğudum. Çünkü çok kötü yapmışlar. Yılbaşınınki daha iyiydi. Vallahi daha iyiydi.
Çok güzeldi o. Bayağı güzeldi. Ben söyleyeyim. En azından yılbaşılı bir şeyimiz kaldı. Baksanıza. Ben bunu yılbaşında almıştım. <clears throat> Şöyle sürüp orada bir şey gördüm. Ona bakmaya gidiyorum. Koşarak sonra ben 30'a da gelmiştim. <clears throat> Hazır mısınız arkadaşlar? Ben bunu bırakıyorum. Ve bu part. A T N A A A A A A A A. Arkadaşlar beni buraya düşürdü bu. Aa, çıkmama da izin vermiyor. Sen görürsün. Aa bak çıktım. Bak ben hemencecik çıkarım arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi hemencecik çıktım. Beni oraya atmış olabilirsin ama ben çıkabilirim. Söyleyeyim onu. Hazır. Bu sefer en azından alta düşmedik. Bu sefer net düştük. Evet. Doğru tahmin. Tamam. Geldim yine arkadaşlar. Ben geldim. 2 saattir çünkü yapamadım. Böyle gidiyorum, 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 gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Gıcık. <clears throat> Neye bakıyorsun ya sen? Ya dur ya, niye düşürüyorsun beni alta? Hı, neden? Arkadaşlar bakın böyle bir taktik de var. Kendinizi yere atın. Şimdi ben attım. Bakın hemencecik çıktım. Arkadaşlar ama şu anda dünyamız yerle bir etmiş. Açar. Ve senin ne olduğunu öğrenmeden fazla yaklaşmamak en iyisi. Uhrevi bir şey gibi görünüyor ama aynı zamanda da sanki buraya aitmiş gibi hissediyorum. Zaten dünyamız yerle bir etti. Ben artık dışarıdan korkuyorum ya. Onu bir daha deneyeceğim ya. Ben onu bir daha deneyeceğim.
Arkadaşlar dünyamızı yerle bir ettiler PKXD gibi. Artık ben bu dünyayı sevmiyorum. Evimi çok seviyorum ama ya ben niye çıkamıyorum? Neden? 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 <clears throat> Bir vermişsin verme. Al çıktım gördüğüm gibi. Ben de bununla çıkarım. Ha, bak bu sefer yapamadım, gördün mü? Ah. Ay çok tehlikeli bir şey yaptım. Beni çıkartamayacağını mı sanıyorsun sen ha? Ben her türlü çıkarım. Sen hiç merak etme. Şöyle bir dakika. Alayım şunu da çıkayım ben. Şimdi ben bununla çıkarım. Nereye girdim yine ben? Aha arkadaşlar nereye geldiğime bir bakar mısınız? Aa, uzayda insanlara yemek dağıtıyorum. Ne kadar hoş. Değil mi? Oh be, gittik sonunda. Bunu oynamak istemiyorum. Neyse karnı... Arkadaşlar benim evcil hayvanım nerede? Neyse ben evime gidiyorum. Oraya geldim evime. Aa beynim iki olmuş benim. Neyse şöyle. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.